Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yapabileceğiniz on dakikalık yoğun yağ yakıcı egzersiz rutini hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Bu egzersiz rutini kısa sürede maksimum verim almanızı sağlayacak ve vücudunuzun yağ yakma sürecini hızlandıracak. Başlamadan önce ısınma hareketleriyle kaslarınızı hazırlamanız önemlidir. Özellikle kol ve bacak kaslarınızı ısıtarak sakatlanma riskini en aza indirebilirsiniz. Ardından egzersizlere geçiş yapabiliriz. İlk egzersizimiz jumping jacks olarak da bilinen mekik hareketidir. Bu hareket tüm vücut kaslarınızı çalıştırarak kalori yakımını artırır. Ardından squat hareketiyle bacak kaslarınızı güçlendirirken aynı zamanda kalbinizin hızlanmasını sağlayabilirsiniz. Devamında plank pozisyonunda karın kaslarınızı çalıştırabilir ve crunches ile bel bölgenizi forma sokabilirsiniz. Bu egzersizler yağ yakımını hızlandırırken aynı zamanda karın ve bel bölgenizdeki kasları güçlendirecektir. Bir sonraki adımda lunges hareketiyle bacak kaslarınızı çalıştırabilir ve kalça bölgenizin sıkılaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca mountain climbers egzersiziyle kardiyo çalışarak kalori yakımını artırabilirsiniz. Son olarak cool down yani soğuma hareketleriyle vücudunuzu rahatlatarak egzersiz rutininizi tamamlayabilirsiniz. Bu hareketler kasların gevşemesine yardımcı olur ve sakatlanma riskini azaltır. Unutmayın, düzenli egzersiz yapmak ve dengeli beslenmek sağlıklı bir yaşam için önemlidir. Bu on dakikalık yoğun yağ yakıcı egzersiz rutinini haftada birkaç kez tekrarlayarak vücudunuzu forma sokabilirsiniz. Umarım bu egzersiz rutini hakkında verdiğim bilgilerden faydalanmışsınızdır. Sağlıklı ve fit bir yaşam için harekete geçmeye ne dersiniz? Şimdi egzersiz yapmaya başlayabilirsiniz. Teşekkürler ve görüşmek üzere.